Evinizde çocuk ve patili dostlarınız varsa bazı kazalar kaçınılmaz. Yemekler dökülür, kumlar evin her yerine saçılır. Tüm bu zorlukları Dreame H14 Dual 5'i bir arada ile aşıyorum. 18.000 Pascal emiş gücü sayesinde kuru veya ıslak tüm kirler tek geçişte yok oluyor. Tüm bu yoğunluğun arasında teknolojik çözümler kurtarıcımız oluyor. Evinizdeki tüm temizlik ihtiyaçlarına tek çözüm. 180 derece yatay konumda temizlik özelliği sunarken mobilya altları gibi yerlere kolayca ulaşabiliyor. Glide Wheel sistemi ve akıllı solüsyon dağıtımı sayesinde temizlik keyfe dönüşüyor. O kadar zaman kazandırıyor ki temizlik süresini yarıya indiriyor diyebilirim. Kutu içeriğinde her parça ergonomik ve kaliteli tasarımıyla göz dolduruyor. Islak kuru başlıklar, LED ışıklı fırçalar gibi her şey incelikle düşünülmüş. Ana gövde ve standları yerleştirdiğinizde de gayet şık bir tasarım ortaya çıkıyor. Temizlik bittiğinde ise Dreame Home uygulaması sayesinde fırça 60 derece sıcaklıkta otomatik olarak yıkanır ve kurutulur. Siz de bu konforun tadını çıkarırsınız.